Anne ne olursun anne. Kucağındaki benim canım. Ben onun için ölümü bile göze aldım. Koparma benden canımı ne olursun. Acı bize. Ne olur. Bak biz sana sığındık. Şefkatini göster. Ne olursun annem.
Hadi kalk.
Namık yapma. Acı bize sevdiğim. Karnımdaki senin kanın. Namık. Bu kadın var ya, gece uykunu teslim ettiğin, yanında huzur bulduğun, kadınım diye bağrına bastığın. Namık. Namık tamam, yine evli kal. Benimle evlenme. Çocuğumu nüfusuna alma. Ama beni hayatından gönderme. Başka bir adamın koynuna zorla sokma. Yaşarken öldürme beni. Olmaz Gülsüm. Olmaz. Bu bebek sana ayak bağı. Namık dayın duyarsa kurban eder seni. Sevmediğin, tanımadığın biriyle evlendiriverir. Olmaz.
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Yapmaz belki de.
Kızım daha çok gençsin. Önünde upuzun bir hayat var. Ben bu hayatı mahvetmene izin vermeyeceğim.
Ne olur acı bize. Ne olur anne.
Gülsüm, ne yapıyorsam analığımdan yapıyorum. Bak şimdi kızıyorsun ama sonra şükredeceksin bana. Hülya gel al şunu.
Anne ne olur anne. Anne ne olur anne verme.
Tamam kızım, tamam. Hülya, konuştuğumuz gibi arabaya kadar kimse görmesin, dikkat et. Geleceğim ben sonra.
Anne oğlumu bana ver ne olur, bebeğimi ver ne olursun. Anne ne olur anne bebeğim.
Günaydın.
Aa, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Hayırdır?
Yeter aradı. Ailecek bir kahvaltı yapalım dedi, biz de geldik.
Bolu'dan nevale geldi Namık abim. Siz boğazımdan geçmez. Gerçi İdil'e biraz ağır gelir ama...
Günaydın.
Herkesin sabah şerifleri hayırlı olsun. Ne kadar güzel bir gün değil mi? Hava limonata limonata. Belli. Çok güzel bir gün olacak bugün.
Günaydın. Gülsüm nerede?
E, sorma abisi. Kaç gündür götürdü götürdü pastaları, börekleri, yine mideyi bozmuş. Çorba içirdim, yatırdım.
Onu ben bugün bir hastaneye götüreyim.
Ay ne gerek var canım? E, evimizde doktor var.
Sevgili ev ahalisi, size bir şey açıklamak zorundayım.
Korkutma beni oğlum. Ne oldu? Bu kadının burada ne işi var? Bu kadınla bir daha görüşmeyeceksin demedim mi sana? O bebek ne?
Anne,
Abidin? Ay yoksa sizin bebeğiniz mi bu? Ay ne yaptın sen Abidin?
ben baba oldum. Sen de babaanne oldun anne.
Saçmalama Abidin ya.
Yok. Şaka, şaka değil mi? Vallahi billahi bak ölüm çıksın ki haberim yoktu anne. Zaten sen Safiye'yi gönderdiğinde hamileymiş.
Ay ablama bir şey oluyor. Ay abla dur.
Anne, anne, anne.
Ay, anne. Hülya çabuk git bir kolonya falan getir yavrum.
Özge.
Anne. Abla. Ay abla.
Anne iyi misin anne?
Anne. Dur.
Anne.
Tamam, bir nefes alsın, bir bırakın lütfen.
Gelinim baksın.
Şöyle bir sırtınızı yaslayın. Evde bir tansiyon aleti falan var mı?
Var var tabii.
Anne iyi misin?
Ay ablacığım ayılıp bayılacak ne var Allah aşkına? Yani şimdi biz yani sevenlerin arasına giremeyiz ki. Bak bir de bebek var, günah günah. Bak sen şimdi bu canın, bu küçüğün hatırını öptüreceksin elini gelinine. Biz de nikahlarını kıyacağız, olacak bitecek yani.
Anne. Ya affet ne olur ya. Tamam bak öldürsen kılım kıpırdamaz ama... Kalk gel otur şöyle anne gel. Hadi.
Abla dur. Ne yapıyorsun abla gel. İdil, İdil sen de gel. Gel bakalım.
Tamam kardeşim tamam. Halledeceğiz. Takma kafana tamam.
Ay bir dakika. Ben annem gitsin diye bekledim. Şuna bir bakar mısınız? Çok tatlısın sen. Hala oldum ben. Sen çok tatlısın oğlum. Oğlan değil mi? Hı hı.
Eh, ailemizin ilk minik şehzadesi. E bir tane de Ferhatlardan bekliyoruz artık.
Adını Kamil koyalım. Babamın adı.
Vildan.
Hmm.
Ne yapıyorsun? Ya daha minnacık yeni doğmuş öyle sallanır mı?
Sen nereden biliyorsun? Haberi var mıydı?
Yok benim nereden haberim olacak ya? E, görmüyor musun göz var izan var. Annesine verelim.
Hadi oğlum gitsen annenin peşinden. Kadınına çocuğuna sahip çık o zaman. Yürü. Yürü ben de geliyorum seninle. Yürü.
Safiye gel.
Kızım dur, ne yapıyorsun?
Oyunculuğunuzu onurlandırıyorum. Çok iyi oyuncusunuz maşallah.
Bak gelinim. Ben on altı yaşımdan beri üstüme atılan çamurları temizlemeye çalışıyorum. Yani demem o ki bana bulaşırken dikkatli olunacak. Ben dostumu sarmalarım, düşmanımı paralarım. Gerekirse kaderi en baştan yazarım.
Siz ne saçmalıyorsunuz ya? Ne kaderi? Siz kendi evladınızın, kızınızın kaderiyle oynuyorsunuz. Bunun vebalini nasıl alıyorsunuz boynunuza, ben onu merak ediyorum. Kadermiş. Burası tiyatro sahnesi değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.